There's been a little change in the arrangement of who's on the stage because of the First Lady's husband contracting COVID.
Eşiyle başkan yardımcısını karıştırdı, Kamala Harris'e First Lady diye seslendi.
The First Lady's husband contracting COVID.
Amerika Başkanı Biden kamera karşısındaydı. Yanında Başkan Yardımcısı Kamala Harris yoktu. Çünkü Harris'in eşi Covid olmuştu. Biden bu durumu anlatırken kendi eşi Jill Biden'la Başkan Yardımcısı Kamala Harris'i karıştırdı. Kamala Harris için First Lady ifadesini kullandı.
The First Lady's husband contracting COVID.
Biden'ı salondakiler uyardı. Gafı gülüşmelere neden oldu.
That's right.
Joe Biden daha önce de Başkan Yardımcısı Harris'ten Amerika Başkanı diye söz etmişti.
Of course, President Harris is a proud Howard alum.